Evet arkadaşlar, oyunumuza şimdi başlıyoruz.
Evet. Kim daha oyunu? Hazır mı herkes?
Hazır.
Tamam, hadi başlıyorum. Kim daha paylaşımcı?
Deniz.
Evet. Kim daha iyimser?
Deniz.
Kim daha talepkar?
Dila.
Aynen öyle. Kim daha merhametli?
Deniz.
Evet. Kim daha kaprisli?
Dila.
<laughs>
Evet.
Kim daha tutumlu? <laughs>
Kim daha tutumlu? Deniz. Dila.
Kafasından çıkmıyor yavrum.
Hadi.
Kim daha çirkef?
Deniz.
Anasına çekmiş. Kim daha çok para harcar?
Deniz.
<laughs> Dila gibi görünür ama aslında Deniz'dir. Kim daha çalışkan?
Dila.
Evet, alttan da badem seni ısırıyor. Kim daha kavgacı?
Evet. Deniz.
Spor gibi düşünün. Kim daha nazlı?
Kim daha nazlı? Dila.
Evet, Osman Yaman dur oğlum.
Osman.
<laughs> Kim daha ailesine düşkün?
Evet.
<laughs>
Deniz.
Ee, kim daha titiz?
Kim daha? Deniz.
Evet. Kim daha düzenli?
Deniz.
<laughs> Kim daha babacı?
Dila. Bu arada hep sen oluyorsun.
Yaman dur o anneciğim.
<laughs>
Kim daha anneci?
Deniz.
Evet. Efendim oğlum. Ee, kim daha çok evi seviyor?
Deniz. Yine Deniz.
Efendim oğlum. Kim daha kinci?
İkinci Dila.